Gelecek arkadaşlarımız var. Bugün katılım var. Katılıma dahil olacak arkadaşlarımız var. 5.30 dedik. Bir de şunu yazdım altına. 5.30'da trafik açılıyor. Lokalimizin önüne kadar araçla gelebilirsin dedi. Zannederim bir kısım arkadaşımız da onu bekliyorlar. Ancak biz bu toplantıda ilk defa bir konsept değişikliği yaptık. Önce toplantı yapıp daha sonra yemeğe geçiyorduk. Fakat orada biz bazı aksaklıkları gördüğümüz için bugünkü toplantımızda önce ikramımız olacak. Ondan sonra toplantıya geçeceğiz. Çok önemli gündem maddeleri var. O zamana kadar da arkadaşlarımız gelirler. Arkadaşlar, bugün yemeğin menüsünü de değiştirdik. Aslında gündüz dışarıda da bu ikramı yapacaktık. Hayır olsun diye. Çünkü hepimizin bildiği gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok değerli, çok çok değerli, özel yetiştirilmiş 20 tane personelimizi, şehidimizi uğurladık. Bugün kendi memleketlerinde, köylerinde, evlerinden uğurlandı. Acılarını paylaşıyoruz ve başımız sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun diyoruz. Onun için bugün biz tavuklu pilav, nohutlu tavuklu pilav ikramı yaptık. Dışarıda da yaptık onu. Bugün bu yemeğimize de bunu dahil ettik. İnşallah onların ruhlarına gider. Onlar için de bir hayır olsun diyoruz. Bugünkü toplantımızın gündemi önemli dedik. Bugün Kıbrıs, İngiltere, Makedonya ve Kosova'da temsilcilerimize ulaşacak arkadaşlarımız burada. Onlara söz vereceğiz, daha sonra görüşeceğiz. Buralarda toplantılar yapacağız. Buradaki yerel yönetimlerle ilgili davetiyeler bekliyoruz. Daha sonra onları biz burada davet edeceğiz. Böylece bir dostluk, bir karşılıklı görüşme olanağı sağlayacağız. Gündem içinde görüşürüz. Ancak şu an arkadaşlar servise başlasınlar. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da gündemimize geçeriz diyorum. Ben tekrar başımız sağ olsun diyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Diyordu. 3 senedir de kemoterapi görüyor değişik değişik hastanelerde. Fakat artık burada bunu söylüyoruz. Karşılaştığımız zaman kendisiyle bunları görüşmüyoruz, söylemiyoruz ama o da artık anladı tedaviye cevap verilemediğini. Yani durumu çok iyi değil. Pazartesi günü ben gittiğimde eyvah dedim, yani toplantı gününe kadar herhalde dedim kaybedeceğiz arkadaşımızı diye. Fakat dün gittiğimde olay şu, artık kemoterapi yok, ilaç verilmiyor.
Kız şey işi yapıyormuş.
Afiyet olsun.
Nuri Başkan sen gelsene, bırak arkadaşları artık. Gel gel ama. Bitti bitti. Ya geç sen.
O kamera
Sana özel gelir çorba yaparım. Hasta olma sakın.
Yalnız çorba efsane olmuş başkanım.
Ama şeyi yok herhalde, limonu mu yok?
Yok, lezzeti
Efsane.
Ama çorbayı beğendiler.
doğal.
Süper.
Ben de mutlu oldum.
Süper, çok iyi. Afiyet olsun tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Sonra Kazım geldi. Teyzemin oğlu. Biz hiç dört kardeş kalmadık. Babam bizim evde kaldı.
Hmm.
Babam öldü. Gelmediği gibi başsağlığı sordu. Annem öldü. Ya sen bu kadının evinden
Benim otur çadırım sana. Şimdi ben de sevgili kardeşimi yıllardan beri tanıyorum. Yani çeyrek asırı geçen bir süre içerisinde. Yani en az 30 sene, belki 40 sene konak yaşamında. Topluluğa bakıyorum. Artık bu tip topluluğu bir arada görmek cami avlularında musalla taşında bir tanıdığımız bir dostumuz yatarken oluyor. Ama bizim sağlığımızda böyle bir topluluğu, böyle değerli insanları ülkesine, çevresine, sosyal hayatına hizmet etmiş, etmiş insanları bir araya bu sağlığına getiren insan olarak ben Yalçın'ı tebrik ediyorum. Gerçekten. Maalesef dünya o hale geldi. Cami avlularında artık eski dostlarımızı görüyoruz. Bir dostumuzun vefatında. Ahmet Yalçın, benim gördüğüm kadarıyla Yalçın dört mevsim bir adam. Yani ilkbaharı var, yazı var, sonbaharı var, kışı var. İlkbaharda nasıl dağların yamaçları böyle çimenlerle örtülür. Ahmet Yalçın da Ahmet diyorum. Yalçın da aynı şekilde
Ayıramıyorlar bizi orada, değil mi?
aksaklıkları örten, olumsuzlukları böyle bir çim gibi örten bir yapıya sahip. Aynı zamanda ilkbahar lalesi gibi kırılgan bir tip, kırılgan bir insan. Yazında, çok özür dilerim tasvir ettiğim için, aklına sığına. Yazında sakin bir deniz, dibi berrak gözüken öyle bir yapıya sahip. Berrak bir insan. Yani olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan bir insan.
Sonbaharda baktığımda Ahmet Yalçın, sonbaharda Yalçın, sonbaharda Ahmet Sarışın Hanım, sonbaharda da Yalçın, sonbaharda bütün ağacın düşmeyen bir yaprağı, ağaçta canlı kalan bir yaprak. Gerçekten dört mevsim dağların tepesinde erimeyen bir kar gibi, bazen öfkeli ama temkinli bir öfkeye sahip. Ve bunu da yaşarken belli eden bir insan. Yani kızgınlığını da rahatlıkla ifade ediyor, sevgisini de rahatlıkla ifade eden bir insan. Yani hepimizin ortak özelliklerimizi bahsetti. Bu ortak özelliklerimizi bünyesinde toplamaya çalışan bir insan. Ben Yalçın'a yani 52 yıldır hukukçuyum. Sosyal hayatın içindeyim. 30 yıl siyasi partide delegelikten ta başkanlığa kadar mesafeler içerisinde gelen ve insanlarla çok yakın ilişki kuran ve hakikaten haklı bir geride iz bıraktığımız, hani başımız alnımız açık, başımız dik olarak İzmir'de yürüyen bir insan olarak Yalçın'ın bu davranışlarını işinden, aşından, her türlü hobilerinden fedakarlık yaparak burada bizleri toplaması, bu görevi ifa etmesi gerçekten İzmir'de ender insanların nasip olacak bir özellik. Onun için ben Yalçın'ı gerçekten çok takdir ediyorum. Her zaman şunu söyledim. Ya Yalçın'a, ya Yalçıncığım bunu da çok özel söylüyorum. Ya bu kadar çalışıyorsun, koşuyorsun. Yani bu kadar çevre, yani Edirne'den ta Kars'a, Sinop'tan ta Alanya'ya kadar, Anamur'a kadar. Yani 777 bin kilometre karelik bir Türkiye'de hakikaten yani bir Katip Çelebi gibi ayak basmadığı hemen hemen yer kalmayacak. Diyorum ki bu çabanı, bu emeğini ya bir şeylere tahvil et. Bir siyasi bir noktada, bir noktaya hedef al kendini. Onu hep beraber seni git. Hiçbir zaman bu sözlerimi dinledi ve uzak kaldı. Ben dedi bu yaptığım işe aşığım dedi. Ve dolayısıyla ben bu yolda dedi sizlerin de desteğiyle yürümeye kararlıyım dedi. Ben takdir ediyorum hepimizin nezdinde seni. Ve aynı zamanda sana da her konuda bu yolda ama otoban olsun, ama patika olsun, ama yani çok zor, çetin yollar olsun, her zaman senin yanında olacağımızı ben şahsım adına ve hatta arkadaşlarım adına da söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Bravo.
Arkadaşlar ben çok ciddi olarak ama çok ciddi, çok samimi olarak bir şey söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa beni öven, böyle konuşan bir adamla karşılaşıyorum. Kimse benimle ilgili böyle bir güzel şeyler, metiyeler bugüne kadar yapmadı.
Demek ki bir şeyler yapmışsın Biz hep arkandan konuşuyoruz başkanım.
Şaşırdım kaldım ya. Vallahi ciddi söylüyorum, ilk defa benim önümde hayretler içindeyim şu an ya.
Arkamda konuşuyoruz ama.
Vallahi billahi ben neymişim? O anlatırken ya ben neymişim falan diyorum.
Başkanım bunu yazmayı hiç düşünmedim ya.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Şimdi spontane olarak konuşuyorum yani.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Öncelikle Sayın Başkan'ın nezdinde yönetim kurulu üyelerine bugünkü ikramları için teşekkür ediyorum. Katkı koyanlara, emeği geçenlere ayrıca teşekkür ediyorum. İsmim Seyit Ali Selek. 1961 İzmir doğumlu, aslen Konyalıyım. Uzun yıllar otomotiv sektöründe yedek parça ve servisçilik üzerine ticaret hayatında, ticaret odası, Ege Otomotiv Derneklerinde yönetim kurulu üyelikleri, görevleri yaptık. Ama aslımızı da unutmadan İzmir doğumlu olmamıza rağmen Sayın Başkan Mehmet Aydoğan'ın önderliğinde kurulmuş olan o günün 1986'da Ege Bölgesi Konyalılar Derneği ile başlayan hemşericilik ve dernekçilik, STK'cılık ayağım orada başladı. Sonrasında vakfı kurduk. Vakfın kurucu üyelerinden biri çok şükür nasip oldu. İki dönemde vakıf başkanlığını yaptık. 2014-2019 yıllarında da Sayın Levent Piriştine Başkanımla da Buca'da Nehir Fırtına kardeşimle de birlikte yol arkadaşlığı, meclis üyeliği görevlerini gördük. Bu vesileyle de aramızda çok eski baba dostları diyebileceğim ve yol arkadaşı diyebileceğim ve benim için rol model, siyasetimdeki rol model dediklerim insanlar var. Şimdi isimleri sayarken atlarım diye hata yapmak istemiyorum. Onun için sizlerle birlikte olmaktan, sizlerle birlikte olmaya devam etmekten ve aranızda bulunmaktan çok mutluyum, onur duydum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu akşam da daha önceden belirlenmiş vakfımızda, şu anda vakfımızda da genel sekreterlik görevini yapıyorum. Federasyonda başkan yardımcısıyım. Onun için de Sayın Başkan'a da dedim ki yani gelmiyorum diyemem ama geleyim, izin verirsen oradaki yönetime katılan arkadaşlara da saygısızlık olmaması adına bana izin verirseniz ben de diğer yönetim kuruluna katılmak istiyorum. İzninizle sizlerle birlikte olmaktan tekrar mutluyum. Tanıştığımızda memnun oldum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ ol. Biz de aramıza katıldığın için teşekkür ediyoruz. Arkadaşımız bundan sonra bizle beraber olacak. Birlik rozetimizi genel sekreterimiz taksın istiyorum ben. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Hayırlı olsun.
Aramıza hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk olsun. Bu arada Uğur da benim 84'ten beri siyaseten yol arkadaşım. Dostum aynı zamanda.
Seyit Ali, Mehmet
Birlikte bu tarafa rica edebilir miyim?
Hep beraber başkanım.
Selek'in ruhu şad olsun.
Şöyle resim gel. İyi mi?
Mehmet Selek'in ruhu şad olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol Hüsnü abiciğim.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Mehmet Aydoğan'ın dostumuza çok çok selamlar bu arada.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Dediğim gibi hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mehmet Aydoğan
İyi
Kendinize iyi bak.
başkanı ya.
akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Başkanı.
Görüşürüz.
Biz memnun olduk.
Oldu, sağ olun.
Görüşmek üzere kardeşim.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Tamam, ben ayarlarım. Tamam.
Ama Yusuf Boyabacak başkanı öldü ama.
Çok teşekkür ederim. Kemal abicim iyi akşamlar.
Hoşça kal, görüşürüz.
Ve İzmir halkının yaşam düzeyini yükseltecek işlemler yapan sizlerin karşısında konuşmak hakikaten zor. Hepiniz benim için bir değersiniz. Kendiniz bu değeri bilmeniz lazım. Sizler lalettayn insanlar değilsiniz. Geçmişte ve bu zamanda İzmir'e yardım etmek için mücadele ediyorsunuz. Böyle bir gruba hitap etmek benim için çok güzel bu yaşta. Sevgili arkadaşlarım, 1990 yılında Tiran'da akü fabrikası kurdum. Oral aküyü orada koydum. Fakat 98 yılında bildiğiniz gibi Sırplar Yugoslavya'da iş karışıklık çıkardı ve herkesi öldürmeye kalktı. Bunlar Slovanya'dan, Hırvatistan'dan, Bosna Hersek'ten, Kosova'dan, Karadağ'dan, Makedonya'dan, her yerden oldu. Ben de tesadüfen bir gün bindim uçağa, gittim Tiran'a 1999 yılında. Bir baktım fabrikamın yanındaki okulda yüzlerce insan Sırp zulmünden kaçmış. Kosova'dan Mitroviçalı. Ben tabii ki milliyetçilik var. Türklerin olduğunu biliyorum. Girdim okula. 300-400 kişi var. 3 odalı evim vardı. Banyolarını çektirdim, yemek yedirdim, her şey oldu. Ondan sonra onları aldım. Barış geldi. Bindirdim arabalarıma. Götürdüm Mitroviça'ya. Sırplarla mücadele ettim. Yani ölecektim neredeyse. Bıraktım. Gel zaman git zaman bir de baktım ki Mitroviça'da bazı talebe çocuklar, benim tanıdığım ailelerin talebeleri İzmir'de 9 Eylül veya Ege Üniversitesi'ne kazanmışlar. Kazanınca ne yaptım? Onlara gittim. Onlara burs aldım, yetiştirdim, gönderdim. Ve ben her sene giderim Kosova'ya. Makedonya'ya da giderim, Karadağ'a da giderim. Giderim, Arnavutluğa giderim. Zevkine.
Başkanım yine giderken zaten görev verdi. Önce teşekkür edeyim. Beni genel başkan yardımcısı tayin ettiler yönetim olarak. Yerel yönetimlerden sorumlu. Hep beraber çalışacağız. O ayrı. Huzurunuza teşekkür ediyorum. Gerektiğini söylüyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.